İlk yüz yirmi gün patron bebek nasıl uyumak istiyorsa öyle uyusun anneler. Ve bebeğe ağlama demek bir insana konuşma demek gibi bir şey.
Konuşmuyorum.
Emzirmek evet dünyanın en güzel şeyi, anne bebek arasındaki bağı çok iyi geliştiriyor. Bebekleri de çok kolay susturma yöntemi ama amacımız susturmak olmamalı, sakinleştirmek olmalı. Bütün anneler mükemmeldir. Uykusuzluk kaderiniz değil. Ne kadar çok uykusuzluk çekerseniz o kadar iyi annesiniz diye de bir şey yok.
Bebeklere tıpkı yetişkinler gibi kendi kendilerine mışıl mışıl uyuyabilmeleri için uyku eğitimi verildiğini biliyor muydunuz? Saatlerce kolunuzda pışpışlayarak uyuttuğunuz bebeğinizi uykusu geldiğinde ağlamadan kendi kendine uykuya dalmasını istemez miydiniz? Cevabınız evetse artık yeni jenerasyon annelerin aldıkları eğitimle bebeklerinin kendi başlarına uyuyabildikleri o yöntemi sizler için anlatacağız. Bu konuda alanında uzman, ünlü uyku danışmanı ve influencer Esra Teymur Şimşek'le görüşeceğiz. Nasılsınız öncelikle?
Merhaba, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Esra Hanım, sorularıma hızlıca başlıyorum. Anneler ve yeni anne adayları doğan çocuklarının sağlam, böyle geleneksel yöntemlerle sağlanmadan kendi kendilerine uyumaları mümkün olup olmadığını merak ediyor.
Evet.
Sizin bu konuda düşünceleriniz neler?
Yani şöyle, şimdi çok geriden başlamayayım. Belki ileride böyle sorular da sorarsınız. Aslında gebelikten başlayalım diyorum.
Hı.
Ve zaten aslında bebekler, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi uyku tek bir çizgi değil. Bizler böyle gece uyuyup sabah uyanmıyoruz. Aslında mikro uyanmalar oluyor. Uyku şöyle kalp atışı gibi inişli çıkışlı. Bunlara da bir döngü diyoruz. Hafif uyku, derin uyku, hafif uyku, tekrar derin uyku. İşte uyku hafiflediğinde orada mikro uyanmalar oluyor ve bebeklerin uyku döngüsü de daha kısa olduğu için onlar da daha sık oluyor. Uyanıp ağlayıp tekrar anne baba desteği gelene kadar tekrar uykuya dalamıyor. Aslında problem bundan kaynaklanıyor ve bunun çözümü tabii ki var. Tamamen alışkanlık. Biz yirmi bir günde bebeklerin uyku alışkanlıklarını düzenlemeye çalışıyoruz.
Peki anneler bu sık sık uyanan çocukları için ne yapmalı? Nasıl bir yol izlemeli? Çünkü gece boyu uyuması mümkün değil.
Önce, evet, anne babaların en büyük problemi o zaten. Yani şöyle, hani bana gelen annelerin yüzde doksan dokuzu sık uyanmaktan şikayetçi. Ee, benim kendi bebeğim de çok sık uyandığı için zaten ona uyku eğitimi verdim ve ondan sonra uyku danışmanı olmaya karar verdim. Bunun çözümü var. Uykusuzluk kaderimiz değil. Benim de sloganım bu zaten.
Evet.
Uykusuzluk anne babanın ve bebeğin kaderi değil. Çözümü de uyku eğitimi başlığında topladığımız uyku düzenleme metotları. Çünkü mesela sık uyanmadan yine örnek verecek olursak aslında sorun bebeğin uyanması değil, bizler de uyanıyoruz ama tekrar uykuya geri dönmeyi bildiğimiz için o mikrosaniyede hiç e, hissetmeden tekrar uykuya dalabiliyoruz. Bebekler için de öyle, aslında uyanmaları çok normal.
Bu önemli olan uyanıp tekrar kendi başlarına uykuya dönemiyor olmaları. Problem bu noktada ortaya çıkıyor. Kendi başına uyuma becerisi kazandırılan bebeklerde tekrar uykuya geri dönebiliyor ve böylece problem ortadan kalkmış oluyor.
Peki, e, uyku yöntemlerinden bahsettiniz. Bunlar neler? En etkilileri, en çok tercih edilenleri hangileri?
E, uyku eğitimi metotları ya da yaklaşım diyebiliriz bunlara aslında.
Hı hı.
Üç ana yaklaşım var. Şimdi uyku eğitimi deyince bazen anne babaların aklına böyle bebeği odaya bırakın, odadan çıkın kendi kendine ağlayıp uyuyacak gibi bir tablo geliyor ama kesinlikle öyle değil. E, hatta burada Ferber'in kitabı da vardı, onu da gösterebilirim.
Evet.
Şöyle aslında bu e, hani bu Ferber yöntemi ya da ağlatarak uyku eğitimi dediğimiz metodun kaynağı şu: yüz yıl önce, hatta yüz yıldan fazla bir sene önce bu şekilde uygulanıyormuş. Yani e, doktorlar, Amerika'da bir doktor aslında, bir çocuk doktoru, anne babalara şunu tavsiye etmiş. Bebeklerin aslında kendi başına uyuma becerisi var ki bu doğru. Bütün insanların kendi başına uyuma, çünkü uyku biyolojik bir ihtiyaç. Uyuma becerisi var, siz ona müdahale etmezseniz kendi kendine uyuyor demiş. Onun için de bebeği yatağına koyun, odasına koyun, odadan çıkın, sabaha kadar da yanına uğramayın. O kendi kendine uyuyacak. Gerçekten bir gün ağlayıp, mesela bir saat ağlayıp uykuya dalıyor. Ertesi gün yarım saat ağlıyor. Ondan sonraki gün on dakika ağlıyor ve sonra hiç ağlamadan uyuyabiliyor. Ama bu yöntem kesinlikle artık uygulanmıyor. Avrupa'da da Amerika'da da hiçbir yerde uygulanmıyor. Çünkü insani bir yöntem değil.
Evet.
E, Ferber denen böyle e, şey var. Hani bizim ülkemizde biraz daha böyle e, iyi hoş bulamayan bir, evet aynen o, o da ağlatarak uyku eğitimi metotlarından birini uyguluyor ama Ferber bile bu az önce anlattığım yönteme karşı olarak geliştirilmiş.
Ana yüreği.
Şimdi ağlatarak uyku eğitimi metotları, ağlatmadan uyku eğitimi metotları ve orta yöntemler var. Ferber'in ağlatarak uyku yöntemi ama ona da aralıklı kontrol deniyor. Yani bebeği odaya koydunuz, ağladı, hiç uğramamazlık etmeyin.
Hı hı.
beş dakikada bir ya da belli sürelerle yanına gidip okşayın, öpün, sevginizi gösterin, tekrar odadan çıkın. Bu en, hani şu anki en uygulanan en katı yaklaşım bu.
Evet.
Aralıklı kontrol metotları deniyor bunlara. Bunu ülkemizde çok e, uygulayan görmedim. Bana gelen annelerin de ilk tercihi olmuyor hiçbir zaman. Yani ben dört yıldır, beş yıldır hatta yapıyorum bu işi.
Evet.
dört bine yakın anneyle çalıştım. Ama dört anneyle bile yapmamışımdır Ferber diye düşünüyorum. Ben de çok tavsiye etmiyorum zaten ama hani tercih eden anneler olursa tavsiye ediyorum. Bir de orta yöntemler var. Orta yöntemler de e, ağlatmadan uyku eğitimi ama hani daha fazla odanın içindesin ama çok müdahale etmiyorsun. Bir de ağlatmadan uyku eğitimi metotları var ama bunun başlığı da anneleri yanıltmasın. Bu çocuk hiç ağlamayacak demek değil. Çünkü bir bebeğin ağlayıp ağlamamasına müdahale edemiyoruz. Bebek ağlarsa susturun demek ağlatmadan uyku eğitimi metotları. Onlar da aslında şu, onun da yine bu akımın öncülerinden, bu yaklaşımın öncülerinden Kim ve, hayır Kim West değil, Tracy Hope.
Tracy Hope şipat yatır kaldır yöntemi diye bir yöntem geliştirmiş ama bu da anneannelerimizin pışpışlama yöntemi.
Doğru.
Böyle pış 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 bu şekilde uyutuluyor. Şimdi ben bu beş yıllık e, uyku danışmanlığı sürecinde adım adım uyku eğitimi metodu diye bir metot geliştirdim. Şipat yönteminin de daha yumuşak halini geliştirdim. Şimdi anneleri, bana gelen anneleri o yöntemi uyguluyorum. Çünkü kendi bebeğime de şipat yöntemini biraz daha yumuşak, daha az kurallı. Her ağladığında kucağına alabilirsin, her ağladığında pışpışlayabilirsin. Hiçbir zaman yalnız bırakmadan, karanlık bir ortamda bırakmadan yanında durup güven vererek uyku eğitim metodu uyguluyorum. Anneler de çok memnun kalıyor, çok da dua alıyor.
Şeyi belki biliyorsunuzdur, ben küçükken de böyle şeyler vardı. Bebeklerin yanına e, annelerin yazması konurdu. Annesinin kokusuyla uyurdu. Bayağı da uzun uyuyorlardı.
Evet, evet, evet.
Bunun bu yöntemlerle bilgisi var mı?
Evet. Şimdi uyku eğitimi metotları ayrı, uyutma yöntemleri ya da sakinleştirme metotları ayrı. O dediğim metot çok iyi bir sakinleştirme yöntemi.
Hı hı.
Çünkü şöyle, şimdi bebekler ilk doğduğunda, özellikle yeni doğan döneminde dünyaya ilk geldiklerinde ben bunu duyduğumda böyle hani çok böyle duygusal tetiklenme yaratmıştı bende. Hocam demişti ki bunlar hani bebekler dünyaya geldiklerinde onlar için çok farklı bir dünya ve aslında varoluş sancıları çektiği için ağlıyor bebekler. Mesela dedi sizi bir anda yani hiç haberiniz olmadan birdenbire Mars'ta uyandığınızı düşünün ve size yardım edecek hiç kimse yok. Hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Hiçbir dil bilmiyorsunuz. Kimseyle iletişim kuramıyorsunuz. Ne yaparsınız demişti. O zaman böyle çok duygusal olarak böyle çok yüklenmiştim ve gerçekten evet bebekler aslında öyle dünyaya geliyor.
Evet.
Dünya onlara çok yabancı. Tek sığınabilecekleri şey anne ve annenin karnından çıktıkları için annenin kokusu, annenin sesi ya da o anne karnında mesela beyaz gürültü var. Beyaz gürültü dediğimiz şeyler var. Mesela e, saç kurutma makinesi sesi, araba sesi. Bunlar bizi rahatsız ediyor yetişkin olarak, değil mi? Mesela biri gelip elektrikli süpürgeyi çalıştırırsa e, ya ben çalışıyorum ne yapıyorsun ya da uyuyorum ne yapıyorsun deriz.
Evet.
Ama bebekler bu seslerle çok kolay sakinleşebiliyor. Anne kokusu da bunlardan biri. Ve e, anne karnında hissetmek için de şey böyle hani kundak. Kundak önerip böyle hani o anne karnı hissini yaratmaya çalışıyoruz. Yazma, işte yastık.
Kundağın sebebi anne karnında olmamız yani. O hisse kapılmamız tekrardan.
Evet, anne karnı hissi yaratıyor. Yani nasıl ki mesela ben yurt dışındayım. Burada mesela Türkçe konuşan birini gördüğümde ya da kebap bile gördüğümde o kadar mutlu oluyorum ki işte. Çünkü bana geldiği yeri hatırlatıyor. Bebekler için de öyle. Onlara geldiği yeri hatırlatıyor ve sakinleştiriyor. Tamam, sen burada güvendesin. O hissi veriyor. Ve koku hafızası gerçekten yeni doğandan itibaren gelişmeye başladığı için de annesini güvenli hissetmiş oluyor.
O varoluşsal sancıları hayatımız boyunca <laughs> devam ediyoruz.
Evet, o her zaman beraber <laughs> terk etmiyor bizi.
Evet. Anneleri en çok heyecanlandıran sorulardan biri de yeni doğan bebeklere bu yöntemlerin ne zaman uygulanmaya başlanması. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi dört ay. Evet, aynen. Şöyle desteksiz uyku dediğimiz hani sallanmadan, emmeden yatağına koyup böyle bir iki pış pışla kendi başına uyuma becerisi.
Hı hı.
Buna desteksiz uyku diyoruz. Desteksiz uykuya ben ilk işe başladığımda dört ay diyordum. Annelerin bana hep sorduğu tek soru şu oluyordu. dört ayın başında mı, dört ayın sonunda mı?
Evet.
O yüzden artık yüz yirmi gün diyorum. yüz yirmi gün. İlk yüz yirmi gün patron bebek nasıl uyumak istiyorsa öyle uyusun anneler. Patron bebek ne kadar kucak isterse o kadar kucak, ne kadar emmek isterse o kadar emmek. Ve şöyle bir yanılgı da var maalesef, kucağa alıştırma diye bir yanılgı var bizim ülkemizde. Onları da hiç dinlemesinler çünkü zaten bebek anne karnından çıkmış yani. Tabii ki kucağa alışacak.
Alışık.
O yüzden dilediğiniz kadar kucağınıza da alın ve ben şunu gözlemledim.
Evet.
İlk dört ay, ilk yüz yirmi gün kucağa doyan bebekler, orada kendini yeterince güven güvende hisseden bebekler uyku eğitimine ya da bağımsızlaşmaya daha kolay adapte oluyor.
Hı hı.
Yani şöyle, hani yuvada mesela bir kuş yumurtadan çıktı, annesi ağzıyla besliyor değil mi? Hani birdenbire yuvadan atmıyor.
Hı hı.
Kanatlarının altında yetiştiriyor. Ondan sonra uçmayı öğretiyor. Sonra birdenbire kanatları çıkınca uçmaya başlıyor. İşte o nest süresi yüz yirmi gün bebekler için. yüz yirmi gün boyunca anne kucağı ve sivit kangurularını çok tavsiye ediyorum. İlk yüz yirmi gün kucakta istediğiniz gibi uyutabilirsiniz. yüz yirmi gün dolduktan sonra desteksiz uykuya, yani uyku eğitimi dediğimiz sisteme başlayabilirler.
Bebekler tam olarak ne zaman öğrenmeye başlıyorlar? İlk doğdukları anda mı? Çünkü bir durumun içine düşüyorlar ve hani o süreç hemen onlar adapte olabiliyorlar mı öğrenme alışkanlıkları direkt yükleniyor mu? Ya da mesela bir iki üç aylık bir süreç geçiyor, o şekilde mi başlıyor?
Şimdi biz e, bebekler doğar doğmaz eğitim başlıyor zaten. Çünkü öğrenmeye açık olarak doğuyor bebekler.
Hı hı.
Şimdi yine Mars'tan örnek verelim. Diyelim ki Mars'a gittik.
Evet.
Onun burada işte ne yapmam lazım? Üşümemek için ne yapmam lazım? Nerede yemek bulabilirim vesaire. Bunların hepsini öyle. Çünkü e, bizim yaratılışımızda öğrenme var, adaptasyon var. Bebekler de öyle. Ama burada yapmamız gereken şey doğduğu andan itibaren bebeğimize gece gündüz farkını öğretmek, uyku saatlerini alıştırmak.
Evet.
Çünkü şöyle ilginç bir şey de var. Bebekler anne karnında gündüz uyuyor, gece uyanık kalıyor. O da şundan kaynaklanıyor. Anne hareket ettiği için gündüz o ona beşik etkisi, sallanma etkisi yapıyor ve gürültü, dışarıdan duyulan gürültülerde beyaz gürültü.
Yani ninni eşliğinde çocuk sallanarak uyuyor aslında gündüzleri.
Evet.
Akşam da anne dinlenme moduna geçtiğinde bebek uyanıyor. Ee, geceleri mesela tekmeler. Hamile kadınları genelde işte gece oturduğunda dinlenme anında tekliyor. O zaman hareket etmeye başlıyor. O yüzden gece gündüz farkını öğretmek çok önemli. Gündüz çok fazla uyutmamak, gece karanlık bir ortamda uyutmak vesaire gibi böyle e, yöntemler var. yüz yirmi günden sonra da eğer siz bebeğinizi e, emzirerek ya da sallayarak ya da yanına uzanarak, yani bu destek dediğimiz şekilde, destekli bir şekilde uyutursanız altı yaşına kadar annesiyle uyuyan, altı yaşına kadar sallanan, okula gidip okula başlamış ama hala bacakta sallanan çocuklar biliyorum. Bu tamamen eğitim, yani siz çocuğunuzu okuma yazma mesela okula göndermediniz, okuma yazma öğrenemez. Ya da hiçbir zaman yere koymadınız, hep kucakta taşıdınız, yürümeyi de asla öğrenemez. O yüzden anne baba ne öğretirse, ne zaman öğretirse o zaman öğrenir. yüz yirmi günden sonra da sisteme başlayabilirler.
Uyku eğitimi verirken aileler çeşitli zorluklarla karşılaşıyor. Bunlara nasıl yaklaşmaları gerekiyor? Yani mesela e, ağladığında bebek anne için çok zor bir durum. Bu durumlarda ne yapması gerekiyor annenin dirayetli olmak açısından?
Evet. Evet. Şimdi ben binlerce anneyle birebir çalıştım. Ama böyle milyonlarca anneyle sosyal medyadan, işte seminerlerimden e, ulaştım. Yani milyonlarca annenin hayatına dokunduğu problemlerini dinledim diyebilirim. Annelik o kadar farklı bir duygu, farklı bir şey ki yani hani onu mesela yönetmek çok zor ve mükemmeliyetçilik çok fazla bizim ülkemizde. Hani şey derler ya işte C V'lere de e, en zor özelliğimiz de mükemmeliyetçilik. Aslında bu doğru bizim ülkemiz için. Bu da şuna sebep oluyor. Hiç başlamıyor mesela. Mesela ben annelere diyorum ki sabah yedide uyandır, akşam sekizde uyut. Ama tamam yarın başlayacağım diyor. Altı buçukta uyanıyor çocuk. yedide uyanmıyor. Yani çünkü uyanmasına müdahale edemeyiz. Daha erken uyanıyor. O zaman diyor ki olmadı, ben hiç başlamayayım. Yani biraz da hani böyle kararsızlık ve cesaretsizlik var. Yani olmayacak. Mükemmel bir şekilde olmayacak. O yüzden hiç başlamayayım. Ama mükemmel bir dünya yok. Anne bebek, yani her anne mükemmel annedir. Zaten doğum yapmak, bebeğe bakmak, bebeği büyütmek zaten olağanüstü bir şey.
Evet.
Bunu başaran bir insan her şeyi yapar ve sınav gözüyle de bakmazsa en çok zorluk yaşayan anneler sınav gözüyle bakanlar. Sınav gözüyle de bakması bu bir süreç. Siz bebeğinize eşlik edeceksiniz. Ben bunu söylüyorum her zaman. Ve ağlama konusunda, yine ağlama, bebeklerin ağlama konusunda da yine bizim ülkemizde şöyle, şimdi ben yurt dışından da hani hem yurt dışında yaşadım hem de yurt dışından annelere de danışmanlık verdiğim için çok kolay bir kıyaslama yapabiliyorum.
Hı hı.
Bizim annelerimizin merhamet düzeyi çok yüksek.
Evet.
O yüzden de ağlama çok kolay tetikleyebiliyor. Yani bebeğim ağlamasın ama ne olursa olsun. Önce bu ağlamayla da yüzleşmeleri gerekiyor. Çünkü ağlama bebeklerin e, iletişim metodu. Bir bebeğe ağlama demek Bir insana konuşma demek gibi bir şey.
Konuşmadım.
Şöyle düşünsünler. Mesela diyelim ki en yakın arkadaşımız, yetişkin arkadaşımız çok ağladı. Yani çok kötü bir şey yaşamış, çok ağlayarak geldi. Biz ona hemen aman tamam tamam sus, bak sana kahve yapayım mı, sana işte şunu yapayım mı, aman lütfen sus mu diyoruz. Yoksa bir sakinleşmesini bekleyip derdini dinleyip derdi neyse ona göre bir çözüm üretiyoruz. Ama bebeklere yaklaşımımıza baktığımızda aslında bebek ağladığında hani sussun ama nasıl susarsa sussun.
Tabii ki derdini dinliyoruz.
Bunun da yine en büyük. Mesela e, şeyi emzirmek. Emzirmek evet dünyanın en güzel şeyi. Anne bebek arasındaki bağı çok iyi geliştiriyor. Bebekleri de çok kolay susturma yöntemi. Ama amacımız susturmak olmamalı, sakinleştirmek olmalı. Bebek ağladığında belki de o anda ihtiyacı olan şey meme değildir. Belki de annesinin gözlerinin içine bakmak istiyordur ya da oyun oynamak istiyordur. Ya da böyle dışarı çıkmak istiyordur. Yani bebeği dinleyip şu anda ne istiyor?
Biz susturmak için yediriyoruz hep.
Ona bakıp ona göre yol. Biraz sakinleşip, bizim önce biraz sakinleşip tamam benim bebeğim ne istiyor? Şu anda neye ihtiyacı var? Onu biraz gözlemlemek gerekiyor.
Teşekkür ederim. Ee, sağlıklı uyku alışkanlıkları geliştirmek için ebeveynlere ipuçlarınız neler?
Ee, şöyle, yani önce erken uyandırsınlar.
Hı hı.
Şimdi erken uyu, erken uyan diye bir kalıp var ya, aslında onun şöyle değişmesi lazım. Erken uyan, erken uyu. Çünkü biz mesela dokuzda uyanan ya da onda uyanan bir bebek akşam yedide sekizde uyumaz. O yüzden önce erken, mesela yarın sabahtan itibaren bebeğimizi yedide uyandıralım ya da tatil dönemi sekiz olsun. Hadi bir saatte benden olsun, sekiz olsun. Çünkü bizim ülkemizde değil, Akdeniz ülkesinde olmasından mı kaynaklı bilmiyorum ama bir geç uyanmaya bir meyil var.
Evet.
Anneler de yoruluyor, bunu da anlayabiliyorum.
Hı hı.
Ama geç uyanmak da dinlendirmiyor. Hem günün devamını yönetmeyi zorlaştırıyor, hem gece daha geç uyumasına sebep oluyor bebeğin, hem de gece daha sık uyanma, sabah çok erken uyanma. Sabah mesela çok erken uyanıyor bebek, beş altı gibi uyanıyor. Anne onu yanına alıp dokuza ona kadar uyuyor. Mesela bunu asla tavsiye etmiyoruz. Çünkü o zaman bebek hem anne yanına uyumaya alışıyor, hem annesinin tutarsız davranışları, yani gece boyu kendi yatağında tabii beraber uyuma gibi bir yaklaşım varsa o da okey.
Alışıyor.
Yani o da yanlış değil. Ama benim burada dikkat çekmek istediğim şey tutarsızlık. Yani gece boyu bebek kendi yatağında uyudu. Sabah erken uyandı, anne çok uykusuz diye yanına aldı. Sonra gece bak bebek şunu alışkanlık haline getiriyor. Her sabah beşte uyanıp annesinin yanına gidiyor.
Annenin yanına. Evet.
O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Zaten bebeğim uyumuyor, bebeğimi uyutmakta zorlanıyorum diyen annelerin çoğunun bebeğinin uyku düzeni yok aslında. Ya gündüz fazla uyutuyor ya sabah erken Uyandırmıyor ya gece çok geç saatte uyumasına izin veriliyor. Bunları böyle bir ayına göre bir tablo uygulayıp bir hafta, en fazla bir haftada daha kolay bir uykuya geçebilirler.
Hayatınıza baktığımda oğlunuzun doğumu sizin açınızdan bir dönüm noktası olmuş gibi görünüyor. Profesyonel uyku danışmanlığı kariyerinize başlamanız, bunun devamında kitap yazmanız, bunlar çok güzel süreçler. Siz bu konuyu nasıl ele alıyorsunuz?
Yani şöyle diyorum, hayat sürprizlerle doludur. Çünkü ben İrlanda'ya taşındığımda Haberler nokta com'un e, reklam direktörüydüm. Hala bu görevimi çok büyük mutlulukla ve heyecanla sürdürüyorum. E, Google'ın e, Türkiye ofisi, aslında Türkiye'ye bakan ofisi İrlanda'da. Bizim account manager'ımız da İrlanda'da.
Hı hı.
Aslında onlara da komşu oldum. Ve bu vesileyle de hani reklamcılığı geliştiririm, belki burada bir şube açarız diye planlarım vardı. Ama bebeğim doğup da bu uyku problemleriyle bir beklenmedik bir şekilde yüzleşince ve burada da İrlanda'da, aslında ben İrlanda'da doğum yaptım. Oğlum İrlanda'da doğdu. Burada anneler için, yani biz nasıl ki hani altı aylıkken direkt ek gıdaya geçiyoruz.
Hı hı.
İrlandalı anneler de uyku eğitimi veriyor. Burada uyku eğitimiyle tanıştım ve hayatımı değiştirdi. Yani benim oğlum günde on defadan fazla uyanan bir bebekti. Ve ben sabahları uykusuz, yani sekizde bebeğimi uyutuyordum, akşam yedi sekizde uyutuyordum ve her saat başı nasıl olsa uyanacak diye başında bekliyordum.
Hı hı.
Yani aşağı inip mesela tam böyle kettle'ın düğmesine basıyorum, bir kahve içeceğim, ağlamaya başlıyor. O yüzden artık tamam, ben oğlumun başında oturup kitap okuyacağım dedim ve uykuyla ilgili neden uyanıyor, neden bu problemleri yaşıyorum gibi bütün uyku eğitimi kitaplarını okudum. Sonra uyku eğitimi verdikten sonra hayatım değişti. Yani ne kadar çok zamanım varmış dedim. İnsanlar akşamları ne yapıyormuş bebekler uyuduktan sonra diye düşünmeye başladım. Sonra bunu tabii yedi sene öncesini düşünün. O zamanlar bu kadar yaygın değildi.
Hı hı.
Sosyal medyada bu kadar yaygın değildi aslında.
Evet.
Uyku eğitimi hiç yaygın değildi Türkiye'de. Bu Türkiye'deki annelerin bunu bilmediğini fark ettim. Herkesin Tarık'ın her yerde mesela işte düğünde, kafede, dışarıda, arabada, arabada uyuyup bebek arabasına koyup orada yürüyüş yapıp orada uyumasına devam etmesini çok şaşkınlıkla karşıladıklarını fark ettim. Ve benden böyle ipucu e, almaya, işte nasıl yaptın vesaire demeye başladılar. Ben de tabii ki hani bir insana yardımcı olacaksam bunu profesyonel bir şekilde yapmalıyım. Sertifikasını işte etik olarak sertifikasını alıp derneklere üye olup ondan sonra profesyonel olarak başlamam gerektiğini düşünüyordum. Öyle de yaptım. Bu işin eğitimini aldım. E, Uluslararası Uyku Danışmanları Derneği var Amerika'da. Oraya üye oldum.
Hı hı.
Hala Türkiye'yi çok büyük bir gururla temsil ediyorum orada. E, böyle böyle başladı kariyerim ve e, sanırım dünyada benden daha fazla anneyle çalışmış olan anne yoktur. Çünkü gerçekten ben çalışmayı çok seviyorum ve e, hani anne bebek yani hani benim için çok özel bir şey. Tabii ki reklamcılığı da çok seviyorum. O da çok keyifli ama Bebeklere dokunmak, annelerin yani bu bir mucize, nasıl oldu, ben bu kadarını hayal etmemiştim demeleri, bana yazdıkları güzel mesajlar, dualar. Mesela aradan beş sene geçmiş, beş sene önce danışmanlık verdiğim bir anne. Hala diyor ki işte e, biz her gün seni anıp dua ediyoruz eşimle, yardımcı olduğun için diye. Bunlar çok büyük bir manevi tatmin, çok büyük bir mutluluk benim için.
İyi ki de yapmışsınız.
İyi ki de yapmışım, evet.
Son olarak uykusuzluk annelerin kaderi değil mottosuyla kaleme aldığınız Adım Adım Uyku Eğitimi kitabını bu süreç nasıl gerçekleşti? Bu kitabı nasıl yazmaya başladınız? Yeni bir kitap planınız var mı? Yazmayı düşünüyor musunuz? Bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Şöyle kitabımı da getirdim böyle annelerle. Ben bu kitabı gerçekten hani yani kalbimi koyarak yazdım diyebilirim. Benim için çok çok değerli bir kitap.
Hı hı.
E, adım adım uyku eğitimi. Çünkü şöyle hani bir anda olmaz, hiçbir şey bir anda olmaz. Adım adım başlayıp annelere her zaman onu söylüyorum zaten. Bir adım atın, gerisi gelir. O yüzden yöntemimin ismi de Adım Adım Uyku Eğitimi. Kitabımın ismi de Adım Adım Uyku Eğitimi. Bu kitap aslında bana şöyle geldi. Yani o kadar çok bilgi var ki anneler o kadar çok soruyor ki o sorulardan yola çıkarak yazdım aslında. Ve şöyle, şimdi üç haftalık bir süreçle uyku eğitimi veriyorum. Adım adım uyku eğitimi üç haftalık bir süreç. Diyet gibi düşün yani. Hani üç haftada diyelim ki şu kadar kilo verdirmeye yönelik bir diyet gibi düşün. Bunun ilk bir haftası aslında bu kitap. Çünkü bu, yani buraya sığmaz. O yüzden bu onun birinci aşaması. İkinci aşamasını da inşallah yazmaya işte hani başladım. Yakında inşallah ikinci aşamasında çıkacak, ikinci kitapta çıkacak. Orada da adım adım uyku eğitimi metodunu, yani kendi geliştirdiğim adım adım uyku eğitimi metodunu inşallah yayınlamayı düşünüyorum.
İnşallah.
Ama bu kitap da yine e, yani anneler nereden başlamalıyım uyku eğitimine, uyku düzenine diye soran anneler için yine çok güzel bir kaynak, çok güzel bir e, kaynak kitap, başucu kitabı şeklinde alabilirler.
Çok teşekkür ederiz bize katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. İkinci kitabınızı da heyecanla bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bana bu imkanı verdiğiniz için. Haberler nokta com'a, İstanbul'a, Türkiye'ye de sevgiler, selamlar.
Eklemek istediğiniz son olarak bir şey var mı?
Bütün anneler mükemmeldir, bunu söyleyebilirim. Ve uykusuzluk kaderiniz değil. Ne kadar çok uykusuzluk çekerseniz o kadar iyi annesiniz diye de bir şey yok. Siz mutlu olacaksınız, stressiz olacaksınız, enerjik olacaksınız ki bebeğinize çok daha faydalı olasınız. Bütün anneleri uyku eğitimi vermeye, uyku düzeni oluşturmaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu arada şöyle bir şey eklemek istiyorum son olarak ben de. Konu ilk önce, yani ben daha çok yirmi bir yaşındayım. Bana ilginç gelmişti. Hani nasıl, nasıl hani daha ilginç olabilir? Okudum bayağı, araştırdım size sorular hazırlarken. Ama bahsettiğiniz şeyler gerçekten çok ilgimi çekti. Arada da arkadaşlarıma anlattım. Yani bu varoluşsal sancılar olsun, hani annelerin devam ettirmeme durumu. Şey düşünüyordum, hep ilgileniyorlar zaten. Ama evet, bir noktada gerçekten yapılması gereken şeyi devam ettiremiyoruz bazen. Çok keyif aldım.
Evet. Bu buzdağının görünen kısmı aslında Rana'cığım. Şimdi buzdağının görünen kısmı bu hani. Ben de aslında ilk doğum yaptığımda ilk yüzleşmeyi emzirerek, emzirmeyle yaşamıştım. Çünkü mesela şimdi sen de öyle görüyorsun. Çok genç olduğun için anne bebeğini kucağına alır, emzirir, çocuk çok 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 emmeye başlar değil mi? Öyle bir tablo var.
Evet.
Ama aslında öyle değil. Emzirmek de bir macera. Uyku ayrı bir macera. Anneyle bebek iletişimi, ilişkisi o ayrı bir macera. Yani tamamen farklı bir dünyanın kapıları açılıyor aslında anne olduktan sonra. O yüzden lütfen herkes annelere iyi davransın, kibar davransın. Ve lütfen akıl vermesin. Akıl verme de çok şey. Yani işte bu çocuk aç mı? Çocuk üşüyor mu? Bu bebek niye ağlıyor? Anne ister mi ağlasın yani?
Haklısınız. Haklısınız. Çok teşekkür ederim tekrardan. Tanıştığıma da memnun oldum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.